Samet Aybaba basın toplantısında dedi ki Joe Worrall için benim imzam kullanılarak teklif yapıldı. Yani sahte
Ha, şu sahte imza mevzusu var.
Sahte imzam
imza konusu.
Tamam.
kullanılarak teklif yapıldı dedi.
Şimdi siz diyorsunuz
İmza yetkisi yok diyorsunuz.
Şimdi orada bir iki tane konu var.
Nasıl bir şey var orada?
Pardon.
Estağfurullah.
Şunu çekelim. Nerede o?
Burada şeyi söylemekte bir sakınca görmüyorum bu arada. Şimdi biz tabii yayın öncesinde bir araya geldiğimizde şimdi burada bazı WhatsApp konuşmaları da var.
Buyurun.
Doğal olarak evet, hani onları göstermek şey değil ama biz onların birçoğunu gördük.
Yok, onları göstermeyeceğim.
Çünkü özel konuşmaların yayınlanması noktasına geliyor. Belgede şu anda ekranda sevgili yönetimimiz Seray Şenkal da bize gösteriyor.
Ne o?
Bu imzanın Samet Aybaba tarafından bu paylaşıldı.
Nottingham Forest'ta yapılan teklifte Samet Aybaba'nın imzası.
İmzası, bu sahte imza denilen imza bu.
Joe Worrall için yapılan teklif.
Ben başka bir şey göstereceğim size de onunla benim onu şey yapmam lazım.
Hı hı.
O şeyle bantlılar nerede?
Şu olabilir mi?
Heh. Şimdi bu sahte imza mevzunu ben Samet Aybaba'nın basın toplantısı öğrendim. Benim bildiğim bir konu değil açıkçası. Yani o zaman zaten Ocak ayı daha ben yani bütün yönetim yeni gelmiş. Dolayısıyla o tarihte Joe Worrall'a böyle bir teklif yapmış. Bunlar benim dışımda gelişen konular. Ben size biraz da linç nasıl yapıyor ona şey yapayım. Lütfen şuraya bakar mısınız? Şu kamerama.
Evet. Biz kapattık özellikle şeyleri.
Evet.
Yani herhangi birinin reklamını yapmak veya direkt hedefe koymak değil amacımız ama
Ya kimseyi de şey yapmaya gerek yok. Şimdi Hasan Başkan gitmiş, Van Bronckhorst gitmiş. Samet Aybaba'nın haberi olmadan imzası kullanan ne zaman gidecek?
evet, size etiketlemiş.
Kimi kastediyor? Beni kastediyor.
Siz direkt etiketlemiş galiba.
Yani altında da herkes giydiriyor tabiri caizse. Ya bu konuyu bile bana bağlı. Benim haberim yok bundan. Fakat bu konu bana da bağlandığı için ben başkanla görüştüm. Ya dedi ki ya bu konu bana da yapıştı. Halbuki Samet Aybaba'nın açıklaması benimle alakalı bir konu değildi bu. En azından bunu bende bağdaştırmamıştı.
Ya direkt öyle bir ifade
Ha.
Yok yok olmadı da
olmadı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Hani başkanımıza tepki göstermiş falan filan değil mi?
Ama en çok şimdi bir basın toplantısında en çok hedefe siz koyuldunuz ve en çarpıcı nokta da bu.
Ya şimdi bu da geldi yani. Ha, ne zaman gidecek? Sahte imza atan, kullanan yönetici. Ya arkadaşlar sahte imza ne demek ya? Yani imza yetkin yok. Başkanla ikinci başkan bir oyuncuya teklif göndermiş. Bütün yazışmaları aldım çünkü. Ve size de gösterdim.
Evet.
Yani başkan ikinci başkana bir oyuncuyla ilgili teklif yap diyor. Joe Worrall'la ilgili. Hüseyin Başkan da teklif yapacak olan Ümraniye'deki profesör arkadaşa gönderiyor. Arkadaş da gidiyor. Teklifi yapıyor ama teklif yaparken elektronik imzada Samet abinin imzası kalıyor. Şimdi konu bu.
Samet Aybaba da dediği gibi tepki gösteriyor.
Daha açmak adına araya giriyorum.
Hı hı.
Teklif yapılması isteniyor bir profesyonelden. Bu profesyonel de teklifleri o yazıyor.
Çünkü hep o yazıyor teklifleri yani. Görevi o.
Ve bunu dijital ortamda hazırladığı için elektronik imza olarak Samet Aybaba'nın imzası kalıyor mu, kullanılıyor mu?
Aynen. Evet. Kalıyor. Kalıyor. Şimdi bütün yazışma bu.
Ezber belge.
Tamam, bütün yazışma bu. Çok açık. Sonra Samet Aybaba dediği gibi tepki gösteriyor. Yani o şey de var. Onu da söylüyorlar. Yazıyorlar hatta. Hı hı. Başkan da diyor ki Hüseyin Başkan'a ya diyor Samet Aybaba imzam kullanıldı zaten hani ben istemiyordum oyuncuyu, bir de imzam kullanıldı tepki gösteriyor. Bu nedir diyor. Konu ne? Konu bu, bu diye anlatıyor başkan da, Hüseyin Başkan. Ondan sonra da bizim başkan diyor ki ya bu böyle olmamış, teklifi geri çekin diyor. Teklif de geri çekiliyor. Şimdi konu bu kadar. Şimdi imza yetkisi olmayan bir insanın imzasını kullanmaya başkan veya ikinci başkanın niye ihtiyacı olsun ya? Allah'ını seviyorsanız söyleyin bana. Ya imza yetkileri belli kulüpte. İmza yetkisinden bahsediyoruz çünkü, değil mi?
Geri çekildiğini söylediniz bir de. Ya biz gerçi yazışmaları da gördük orada.
Geri çekildi. Yok. Ya gördünüz zaten.
Hani Sayın Başkan'ın, Sayın Hüseyin Yücel'in
Yani orada geri çekiliyor. Başkan hatta diyor ki böylesi daha dürüstçe olur. Hani önemli değil çünkü onun imzasının açıkçası orada olması ama hani şık olmamış, geri çekin diyor. Teklifi de geri çekiyoruz. Çekiyorlar. Ben hiç yokum bu arada. Onu da söyleyeyim.
bence o şeyi de evet göstermek istedi.
Neredeydi o ya?
Geri çekildiğine dair bir
Şurada mıydı? İşte şurada. Pardon.
onun dibini evet katlayarak
Şöyle kapatalım.
üstünde bence kapatırsın. Ha. Evet, o da gözükmesin.
Bakayım. Oldu mu? Oldu. Buyurun.
Netleyecekler onu. Bu teklifin geri çekildiğine dair belge.
Geri çekilmiş teklif.
Orada belgeyi de
Çünkü başkana uyarı gelmiş Samet abiden. Başkana dikkat almış. Konuyu da tam bilmiyor. Yazıyor, öğreniyor. Diyor ki gereğini yapın, geri çekin teklifi. Konu bu kadar. Artı esas önemli olan konu şu. Samet abi senin imza yetkin yok ki kulüpte. Ya ben mi yanlış biliyorum? Çıkartın imza sirkülerine bakın kulübün. Denetim kuruluna gidin. Genel sekreterliğe gidin. CEO'ya gidin. Nerede imza sirkülünde senin yetkin var? Yani bir kulübün başkanıyla ikinci başkanı imza yetkisi olmayan birinin imzasını niye kullanmaya ihtiyaç duysun ya? Ben bunu anlamıyorum. Ve sen bu kadar emek veriyorsun Beşiktaş'a. Üstüne 40 yılın var ve çıkıp bunu da suçluyorsun ya. Ya konuşa ben yokum da başka bu arkadaşlar diyor ya imzayı kullanan. Bunların hepsi savcılıkta. Hakkında yalan haber yaymakla ilgili. Daha bir sürü.
Bana göre son derece yakışıksız bir konuşma. Sahte imza konusu. Ayrıca şunu söyleyeyim ben. Samet abi senin imza yetkin yok.
Sayın Başkan, özür diliyorum.
Buyurun.
Sayın Başkan Samet Aybaba şimdi imzasının kullanılmasından rahatsız olmuş olabilir.
Tamam, olabilir. Onda bir problem yok.
Çok normal bu yani. Bunu dile getirmesi de.
Normal.
Sayın Başkan bu düzeltmeyi yaptıktan sonra konuşmuyor mu Samet Aybaba ile hiç bu konuda bir bilginiz var mı?
Ya işte haber veriyor yani herhalde, bilmiyorum orasını. Yani teklifi geri çektiriyor sonuçta. Başkan yapması gerekeni yapıyor. Yani uygun olmayan bir durum olmuş. Tamam mı? Samet abi rahatsız olmasa normal. Sonuçta yetkisi olup olmaması değil konu. Orada bir şekilde adı geçiyor.
Adı geçiyor.
Tamam, gayet anlayışla karşılanacak bir durum. Tamam, gereğini yapmış zaten başkan, ikinci başkan. Zaten konuya da şey değil. Ya burada bir kaza olup teklifin altında elektronik imza kalmış. Teklif de geri çekilmiş. Benim gördüğüm bu yazışmaları size de gösterdim.
Bu profesyonel kişi Ümraniye'de çalışan bir personel ve bu olayları
Evet. 10 numarada çocuk. Yani hiç öyle suçmuş değil. İnsani hata. Olur öyle şeyler yani. Yani normalde yani çok da abartılacak bir konuda değil açıkçası. Ama <laughs> diyorum imza yetkisi yok ki Samet Aybaba'nın. Peki Samet Aybaba'nın imza yetkisi yokken yani yine şeye bağlayacağım. Niye profesyonelleşmek, kurumsallaşmak için sportif direktörler bilmem neler, işte ben orada paraya bakıyorum, transferde falan oluyor. Samet abi yani dünya kadar insana yetki vermişsin. Genel menajerlik yetki mektupları. Bunları ben sonra öğreniyorum. Benim işim değil çünkü o, yani onu takiple falan sorumlu değilim. Başkan söylüyor. Hepsini iptal ettirmiş. Yani kulüpte imza yetkin yok senin. Sen olmayan imza yetkinle imza atıyorsun. Futbolculara direkt ulaşma imkanımız varken kulübüne, kendi menajerine araya başka bir aracı sokuyorsun. Genel diyorsun şey yetki verdim. Bunlar sonradan çıktı ortaya.
Yani dışarıdaki menajerlere mi?
Dışarıdaki menajer hep aynı 2-3 isim. Onlara ver. Ondan sonra ya senin imza yetkin yok. Bu bir suç ya. Bu bir suç.
Ya futbolcu transferi için Samet Aybaba yetkisi olmamasına
çok kişiye mi yetki veriyor?
Almak için de satmak için ikisi de var.
rağmen yetki veriyor.
Yani almak için de vermiş, satmak için de vermiş.
Çok fazla kişiye mi veriyor?
Hayır, çok fazla kişiye vermiyor. Çok fazla sayıda oyuncu için veriyor.
Ha, çok fazla sayıda oyuncu için aynı kişilere mi veriyor?
Oyuncu için veriyor. Yani oyuncu 2-3 kişi hep.
2-3.
Hiç isimlere girmeyeceğim. Yeteri kadar düşman kazandık. Daha fazla cephe açmada bir manası yok. Bunların hepsinin listesi var. Yani hepsinin listesi var hepimizde. Bunlar sonradan ortaya çıkan şeyler ama. Yani sportif direktör arayışından önceki hadiseler. Çoğunun yetki süresi de bittiği için başımıza bir şey gelmiyor. Peki sahte imza, benim imzam kullandılar, benim imzam kullandılar diyorsun da sen nasıl olmayan yetkinle, imza yetkinde, sirkülerde yoksun çünkü. Yetki belgesi veriyorsun ya menajerlere. Ve bunun suç olduğunu farkında mı?
Benim söyleyeceğim bu kadar. Bu konuyla ilgili. Yani daha fazla da şey yapmak istemiyorum. Yani bu kulüp, biz taahhütlerimizden bir tanesi şuydu. Unutmayın. Biz aradaki aracıları çıkartıp kulübün kendisiyle, işte sportif direktörüyle, karşı tarafı söylüyorum, ve oyuncunun kendi menajeriyle çalışmak üzerine bir prensip elde ettik. Ve bu prensipte ısrar ettikçe de anladım ki ben tekere çomak soktuk. Sokanlardan da en başta gelen benim açıkçası. Bugün hedefe konulmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi de budur.